Arkadaşlar size bugün e, yorumlara belirttiğiniz gibi e, kullandığım ekipmanlar hakkında biraz bilgi vereceğim. Kamış, makine, ip misina, kamışların atar değerleri ya da size hangi uygun. Mesela benim boyum bir yetmiş, e, kilom da ortalama yetmiş sekiz seksen kilo civarında. Kullandığım ekipmanları size dilimin döndüğünce tercüme edeceğim. Oradan alıyor mu rahat şey?
Alıyor alıyor.
Benim kullandığım kamışın bir tanesi arkadaşlar Willy Bosporus. Benim için gayet ideal ve güzel bir kamış. Makine olarak da şu anda Bauer'i kullanıyorum. Bauer Furia Surf. Yine üzerinde ip misinem var. sekiz örgü. Bu arada ee, herkes soruyor shock leader kullanıyor musun abi diye. Ben shock leader asla arkadaşlar kullanmıyorum. Onu da şimdi Adil arkadaşımızla beraber anlatacağız. Bu da kullandığım e, Sinetics markanın e, üç segment titanyum bir kamışı. Black Star titanyum diye geçer. Eee atar değerlerini biraz sonra size vereceğiz.
Neden üç parça kamış kullanıyoruz? Ben mesela arabaya sığdırmakta bunu sıkıntı yaşayacak gibiyim.
Ya abi şimdi e, o gittiğin havaya bağlı. Mesela biz genelde patlak havada gittiğimiz için ya da daha uzağa atmak istediğim için biz üç parçayı tercih ediyoruz. Ama tabii teleskopik kamış olabilir. Niye olmasın yani, illa ki olur. Yani
Sağlamlık bakımından üç parça kamış mı kötü, teleskopik kamışlar mı?
üç parça.
üç parça olan kamışlar.
üç parçalar öm- ömürlük abi. Yani arasına kum girdi, patlama derdi, ne bileyim o bu derdi, hiçbir şey yok. Yüzük derdi kolay kolay yok. Bakımını yaparsın. Ben genelde limonla yaparım arkadaşlar bakımını. Limonu ikiye kesip yüzüğü batırıp Scotch Brite'le böyle temizleyerek çok güzel oluyor şeyi. Ama teleskopik kamışta ne olur? İlla ki ne girer çıkarken araya kum girer. Her sizin açmanızda fiber ya da karbon kamışınız her seferinde darbeyi alıyor. Baskıyı zamanla yiye yiye de illaki bir yerde çat kopmak zorunda. Yani kopacak, patlayacak. Ama bunlarda asla ve asla patlama, çatlama olmaz abi. O yüzden biz üç parçayı her zaman tercihimizdir abi.
Peki ideal boy kaç olması gerekiyor?
dört yirmi dört yirmi beş abi.
Az önce mesela kendi boyundan bahsettim. bir yetmiş dedin ama
bir yetmiş benim için ideal abi. dört yirmi ideal benim için. dört yirmi beş ideal.
dört yirmi.
İdeal.
Yani uzağa atmakla alakası var mı bunun peki?
Yok abi.
Bu kamış atarıyla alakalı bir şey.
Tabii ki kamış atarı ve tamamen sizin kendi kol gücünüze bağlı abi. Yani mesela diyelim ben tabii ki atış tekniği tabii ki önemli ve kamışın atış değeri.
Atış tekniği ve kamışın atar değerleri.
Mesela Sinetics kamışının atış değeri yüz on üç iki yüz elli gram mesela. Ben ortalama bundan yüz kırk gramı ortalama attığım ağırlık yüz kırk gram ama eğer hava çok patlaksa bu ağırlık yüz elliye de çıkar, iki yüze de çıkar. O artık dalganın boyutuna ve yakınlığına bakar yani.
Peki segment olarak şimdi sinetik kamış segmentiyle e, bu kullandığın hangisiydi?
Willy Bosporus.
Segment olarak arasında bir fark var mı bunların?
Ya segment olarak sadece karbon olarak şey var. Ee, segment farkı var. Mesela şimdi karbonlar tabi kademe kademe arasında bu orta bir kalite karbon şey e, kamış ama bu kamış tamamen titanyum bir kamış yani. En üst segment kamış diyebiliriz yani. En üst segmentlerden bir tanesi diyebiliriz. O şekilde.
Evet. Shock leader kullanmıyorum demiştiniz. Shock leader'ı e, spinciler daha çok kullanıyor bildiğim kadarıyla.
Genelde spinciler, e, jigçiler daha çok kullanır.
Evet.
Ama benim iplerim sekiz örgü ve kaliteli olduğu için sıfır on altı ben kullanıyorum. Yani çok yani atış tekniğim iyi olduğu için ben uygun görmüyorum yani şeye, shock leader'a. Ama tabii ki atış tekniği zayıf olan insanlar e, ucuna bir on beş metre, yani maksimum on beş metre olmak şartıyla arkadaşlar. Hadi kamışın boyu dört yirmi. Bir de ekstra on metre makine olması lazım yani. Çünkü baskıyı yaptığınız zaman direktmen ilk o kalın tarafı, kalın misine ya da kalın e, ip alması lazım baskıyı. O şekilde kullanabilirler. Ama ben tekniğim iyi benim, o yüzden gerek duymuyorum.
O zaman şimdi shock leader dedin de e, görüntüyü de alıyorsun.
Tamam.
Bu demek oluyor mu? Yarın öbür gün e, bu lider bağlamayla ilgili de bir videomuz var mı?
Tabii tabii.
Olacak mı?
Tabii tabii. Videomuz şu anda hazır. Tabii çalıştık, çalıştığımız için devamlı yani editlemek çok zor videoları. Emrullah da kendisi de şu an çalışıyor. Yani ekstra kendi e, yaptığı işler de var. Müşterileri de var. O bakımdan tabii ki biraz zor oluyor bizim için. Ama tabii ki şu anda üç tane arkadaşlar size e, düğüm e, attık. F G düğümler artı Albright düğümler size şu anda hazırladık. Şu anda videosu editleniyor yani yavaş yavaş. Ne Emrullah'ın işi geride kalsın ne de bizim işimiz geride kalsın. İkisini bir arada götürüyoruz şu anda.
Peki kullandığın takım ve e, kurşuna bakabilir miyiz şimdi?
O şekilde. Tabii tabii bakabiliriz.
Emrullah bunu yakın çekelim bence.
Aynen aynen. Şimdi ben mesela arkadaşlar burada deniz yatık, düz bir deniz. Kısa bir ana beden şöyle şu şekilde. Ortalama otuz santim boyunda. Altta şu döndüğümüz buna keza uzun bir buçuk metre iki metre uzun kol şeklinde şu anda burada çupraya attığımız için bu şekilde bir takım kullanıyorum şu anda.
Bu senin hem kullanımın kullanım stilinden kaynaklı bir şey hem de avına göre mi?
Yok. Avına göre şimdi. Ben şimdi normalde bunu ben hayatta mesela Antep hayatta ben bu takımı kullanmam mesela. Normal ikili kullanırım. Uzun köstek kullanırım. Çünkü dalgalı olduğu için e, bizim için daha avantajlı. Şimdi burada çupra olduğu için çupra biraz daha şeydir. E, nazik bir hayvandır. Yemi ağzına alıp böyle emmeyi sever. O yüzden de biraz daha böyle uzun bir olunca daha rahat e, ağzına alır. Fark edemeyince de cumburlap mideye yutar. O şekilde.
Köstekte kullandığımız misina florokarbon mu olması gerekiyor? Yoksa bir özelliği var mı?
Ya genelde florokarbon kullanıyorum ben. Florokarbon kaplama kullanıyorum ben.
Ya abi şimdi şöyle e, söyleyeyim daha doğrusu. Yıllardan beri bu F, F, F G e, misina var mıydı?
Yok.
Yoktu. Yani sonuçta balık bizim ne misinemizi görür. Affedersin ne de şeyimizi. Amaç balığın görmesi gereken tek şey abi yemdir. Yani balık sadece yemi dikkat alır. Yani bence misineye dikkat almaz ama nedir? Kefal avında ne bileyim de milanur avında bunlar da gerekli. Ama tabii ki biz illakine e, artık e, sistem buna uyduğu için artık biz de sisteme uyarak bu şekilde F G misinaları kullanıyoruz yani. Yapacak bir şey yok.
Çupraya kullandığınız iğne ne?
B K K'nın Chino bir numarası arkadaşlar. Ya da Owner'ın beş yüz üç doksan dört modelini kullanıyorum. Yani ikisini sadece.
Şimdi mesela e, iğneyi verdik ama dikkat ediyorum düğüm kısmına, pala kısmına.
Gayet. Tamam. Hı hı.
Ben acemi bir avcı olarak e, düğüm atmakta zorlanacağım.
Tamam.
Bunun delikli, deliksiz benim basit bir şekilde yapabileceğim, önerebileceğim bir şey var mı peki?
Şimdi abi ben şöyle söyleyeyim sana. Ben delikli iğneye her zaman karşıyım abi. Neden kar-, neden karşıyım?
Neden?
Şimdi mesela ben düz pala iğneyi bağlayınca bakın benim yine istediğim konumda durabiliyor. Ama delikli de illakine bu kıçından oynama yapar abi şöyle. Yani sağa sola oynama yaptığı için sizin avınız her zaman etkiler abi.
Kesinlikle.
O yüzden ben her zaman derim. Yani kendi müşterilerime söylüyorum, her zaman diyorum abi düz pala iğne bağlamasını öğrenin abi. Çok zor değil. Sadece iki antrenman. YouTube açın, iki antrenman bitti. Yani ben bu balığa başladığımda inanın ben iğne bağlamasını bilmiyordum ama sadece YouTube'da, tamam mı? İki gün uğraştım. İki gün sonunda şu düğümü atmayı öğrendim. Yani bu bir idam düğümüdür. Çok sağlamdır yani. Çünkü baskı ortalama ben buna bir turda altı tane dönüyorum. Yani altı tane baskı demektir. Yani altı tane güç demektir bu. Güzel bir düğüm.
Bu düğümler hakkında da videomuz olacak mı?
Tabii tabii olacak olacak olacak. Düğümler hakkında hepsi gelecek yavaş yavaş. Zaten, zaten hastaydım.
Sırayla.
Bir yedi günden beri yatıyorduk evde.
Bu arada e, ben sizin adınıza soruyorum arkadaşlar ama e, siz de yorumlar kısmında sormak istediğiniz, merak ettiğiniz şeyler varsa mutlaka bir yorum atın.
Yani
Hazır eliniz yoruma değmişken de bir de beğeni ve abonelik olursa çok güzel olur.
tabii tabii çok daha güzelmiş arkadaşlar.
Başka e, bunun hakkında anlatacağımız, soracağımız bir şey kalmadı galiba.
Başka bir şey kalmadı abi. Kamışı makineyi tanıttık.
Son bir şey daha sorayım peki.
Sor abi.
Kurşunun fosforlu veyahut da fosforsuz veyahut da üzerinin kaplama boyalı olup olmamasının bir önemi var mı?
Ya ben hiç fosforlu kurşun kullanmadım. Ee, kullanan çok hobidaşlarımız var. Ben fosforlu kurşunu ne zaman kullanırım? Eğer su bulanıksa o zaman tercih ederim. Çünkü e, etrafına böyle bir ışık açıp balığın yemi daha rahat görmesi için. Kullanacağım tek hava odur yani. Başka hiçbir zaman kullanmam kolay kolay. Kaplamada ekstra faydası yok çünkü kaplama da belli bir zaman sonra dökülüyor arkadaşlar. Yani Ya dediğim gibi amaç, tamam mı? Sizin sadece ee, balık burada ne kurşuna bakar, tamam mı arkadaşlar, ne de şeye bakar, e, misineye bakar. Balık sizin taktığınız yeme bakar abi. Şimdi ben açım. Lokantaya girince masaya mı bakayım, taburaya mı bakayım? Direkt ben menüsünde ne var ona bakarım. Çünkü karnım aç. Çünkü benim karnım ona doyacak. Bu da aynı öyle bir şey arkadaşlar. Yani balık önce sizin taktığınız yemle ilgilenecek. Çünkü yemi alacak önce ağzına. Tadına bakacak. Eğer istediği yemse yutacak bunu. Size yem olacak yani. O kadar basit.
Süper. Ee, öncelikle mesela herkeste şu oluyor. İşte çupra yakalayanlarda görüyoruz. İşte deniz mi, çiftlik mi? Bunu nasıl anlıyoruz?
Abi bunu nasıl anlıyoruz? Ee, şu önündeki sarılık var ya, şu iki sarılık. Birincisi bu arkadaşlar. İkincisi de şuradaki, bakın adı üstünde al yanak derler. Yani şuradaki şu kırmızılık varsa, tamam mı? Bu yüzde yüz abi çiftlik değildir. yüzde yüz orijinal bir çupradır bu arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size.
Peki kullandığımız yemlerde canlı, şoklu vesaire olmasındaki avantajı veyahut da dezavantajı var mı?
Benim kanımca abi yok ama tabii ki e, mamundur. E, mesela şöyle bir yengeç var. Yengeçtir, tamam mı? Bunlar da yani yeminiz her zaman arkadaşlar canlı olsun. Canlı yem her zaman daha çok dikkat çeker çuprada. Ya çoğu yemde. Mesela biz şu anda Antalya'da ben kendi dükkanda da satıyorum mamun. Yani mamunla şu anda e, canlı mamunla alınan balıkları paylaşıyorum da sayfamda. Hatta bu ara Mustafa Surfcasting B R S Av benim Facebook sayfamda arkadaşlar. Yani eğer Antalya'da da deniz çok güzel olursa mamunla her türlü balık alabilirsiniz. Kara kulaktır, levrektir, ne bileyim mırmırdır, sargozdur. Her türlü balığı alabilirsiniz abi. Ya sünlezde e, zaten sünlezin canlı olmasına arkadaşlar gerek yok. E, sadece sünlezin tazeliğine bakarak alabilirsiniz. Mesela bu sünlez şu an taze bir arkadaşlar sünlez yani. Kokmaz kolay kolay ama tabii sünlez dört beş günlük işte kokarsa o yemi biraz daha bağlamanız zordur ve sizin avınızı da çok rezil eder. Öyle söyleyeyim yani.
Bu surfcasting dediğimiz balık avında uzak atış yapıyoruz.
Hı hı.
Bunun için mi bağlamamız gerekiyor bunu?
Kesinlikle abi, kesinlikle.
Yoksa balık parçalamasın diye mi?
Bakın abi size ben bir tüyo daha vereyim. Ben bunu kimseye vermedim normalde. Ee, sadece bunu üç dört kişi bilir. Ee, belki çoğu kişi de bilebilir. Yani mesela ben dalgalı havalarda şu sülnezi mesela diyelim dalganın kırk metre falan dalga var diyelim mesela. Ben şu sülnezi iğneye tamam geçiririm arkadaşlar. Hiç bağlamam. Direkt atarım buraya. Takımı da direkt yere yatırırım ağır gram kurşunla. yüzde yüz verimli olur. Öyle söyleyeyim ama tabii ki uzak erim atışlarda her türlü yemi abi bağlamanız lazım. Sülnezi, mamunu, yengeci, madyayı, her türlü yemi bağlamanız lazım arkadaşlar. Bağlayıp, çünkü baskıyı vurduğunuz zaman şöyle ortalama kamışlar bir kırk elli kilo arkadaşlar yük biniyor, yük bindiği için yani yemin dağılması muhtemeldir ama yem ipiyle bağlarsanız şu şekilde, burada yem ipimiz yok, yok herhalde. Aynen.
Şimdi vardı galiba.
Yem ipiyle bağlarsanız çok daha e, verim alırsınız yani.
Kavramışız.
Bağlamak şart diye düşünüyorum ben.
Peki yemi e, şimdi bu sülnezi şimdi gösterirken dikkat ettim ben. Sen hemen açtın. Ben de şimdi yapmaya çalışayım.
Hı hı.
Şu sadece kafa kısmını şu şekilde alıp gösterdin.
Aynen.
Sülnezi yani bunu mu takmamız gerekiyor?
Ya şimdi çoğu kişi e, bunu takıyor.
Yoksa bütün olarak mı?
Çoğu kişi mesela benim yaptığım sistem, hemen size ben göstereyim abi. Hem çıkarmasını da göstereyim size. Çekiyorum hacı şöyle.
Çekiyor abi, yakın alayım.
Yakın aslan şöyle. Abi şu yemişsiniz bakın. Sokun abi şöyle. Cırt bitti abi. Bir tane de buraya. Bitti abi. Kabuğu kır abi. Şöyle kürekle. Tamam mı? Ardından böyle kürek kürekleme misali. Sağlı sollu abi şöyle. Kazıya kazıya. Ne oldu? Çıkarttık abi komple. Kafasından sokun abi şöyle. İç buradan geçirin. Şimdi işte burada acemilerin biraz şu kısmı biraz daha dikkatli bağlaması gerekiyor. Ha, sen bunu direkt böyle e, sararsanız eğer burada bir hata yaparsınız. Ben mesela önce buradan başlayıp daha sonra burayı buraya böyle yığdırarak, toplayarak sardığım için çok daha verimli olur. Ama çoğu kişi tabii ki orayı çıkarmaya erindiği için, üşendiği için sadece bu kısmı alıp şu şekilde şöyle bağlamasını yapıyorlar. Şu şekilde şöyle. Bu daha kolay. O biraz daha zor. Ama ee, avında eğer karakulak, levrek avı yapıyorsanız mutlaka şu yemi şöyle bütün bağlamaya abi öğrenin. Çünkü ne kadar büyük yem. Bir onu böyle hani iple sarıyorsunuz ya böyle kurt misali bir görüntü alıyor ya böyle bana boğum boğum. O zaman daha etkili olur abi avlarınızda söyleyeyim.
Peki aldığımız balıkların bir mesafesi var mı? Neye dikkat etmemiz gerekiyor? Mesela şimdi ben geldim av yapmaya, dediğin gibi sülünezi aldım, mamunu aldım, bütün her şeyim tamam. Senin kullandığın iğnelerden aldım veyahut da benzerlerini aldım.
Hı hı.
E, atış yapacağım. Her seferinde illa uzağa mı atmam gerekiyor?
Ya şimdi böyle biz şimdi mesela bu mera. Ee, ikinci koyuna biz niye geldik? İkinci koy arkadaşlar kıyıdan ortalama bir kırk elli metre hep kayalık bölgedir. Yani kıyıda böyle plakalar vardır. Bizim burada amacımız çupra ve sargozdu tabii ki ilk hedefimiz. Çünkü kayalık bir mera, sazlık bir mera. Yani ortalama ben bunu ölçüyorum, biçiyorum. Mesela benim avlandığım bölgede, yani şu sargozu aldığım bölgenin kıyıdan kırk metre ilerisi kayalık. altmıştan sonra ilerisi komple kumluk. Mesela ben burada maksimum atmam gereken mesafe seksen metreyi mutlaka benim görmem lazım burada. Yani kıyıya atarsam takılma olasılığı yüksek. Yani bu şekilde ortalamada sadece sargoz kaçtan geldi? seksen doksan metre civarından geldi sargoz. O şekilde.
Yani buradan şunu mu anlıyoruz? Sargoz balığını kayalık yerlerden alma şansımız daha mı çok?
Kesinlikle yüzde yüz yüksek abi. yüzde yüz. Yani yüzde yüz balık olur.
Pardon.
Evet.
Peki gelelim çupraya. Çupra için e, bir metre bir mesafemiz var mı bunda da? Çupra nasıl yemleniyor? Bunun avını nasıl yapmamız gerekiyor?
Ya abi şimdi çupra avı şu şekilde söyleyeyim ben size. Çupra e, üç metreye kadar arkadaşlar kıyıdan gelebilir. Yani üç metre kıyıya kadar çupranın gelme ihtimali yüksek gelir. Genelde çupralar sabah sularında biraz daha iyi kıyıya yanaşır. Tabii bu bölgeye göre değişir. Mesela İzmir'de ne kadar uzak o kadar büyük takoz diyorlar mesela. Doğru bir şey. Çok da arkadaşım orada av yapıyor. Yani genelde yüz metre üzerinden çok da büyük balıklar alıyorlar. Ben de gittim mesela İzmir'e avlandım. Ortalama yüz metre attığınız zaman dediği gibi yani beş yüz gram altı yüz gram çupra çok rahat geliyor. O iğnenize.
Yani bölgesel olarak da bu fark ediyor.
Tabii ki. Tabii tabii ki fark eder abi.
Ama Antalya'dayken dikkat etmemiz, metraj, yani tarayarak mı gelmemiz gerekiyor?
Tarayarak yani. Tarayarak abi. Mesela attığınız zaman şöyle bir yüz metre tarayarak ya bak kademe kademe yani on metre on metre tarayarak gelmeniz lazım abi. İlla size balık bir yere tepki verecektir yani. Daha sonra o mesafeden çalışmaya devam edeceksiniz. O şekilde. Abi yapabilirler.
Metrelerin üzerinde e, limitler yazıyor.
Hı hı.
Ama yine de sen bir avcısın ve burada e, anlatıyorsun e, elinden geldiği kadar.
Hı hı.
Çupra'nın limit olarak mesela burada yirmi bir santim denmiş.
Hı hı.
yirmi bir santim sizce uygun mu?
Abi şimdi yani bölgeye göre değişiyor. Mesela şimdi bir Çanakkale'de mesela İzmir'de çupra iri çıkabilir. Orada yirmi santimlik balığı salabilirsiniz. Ama şimdi mesela Antalya'da olsa Antalya'da maksimum alacağınız balık çupra ebatı. Bazen çok büyükleri geliyor ama binde bir denk geliyor. Yani hele her gün ben gideyim sahilden çupra alayım bir, bir hikaye yok Antalya'da. Antalya'da maksimum yirmi santim idealdir benim kanımca. Yani yirminin altı ufaktır.
Ya çünkü e, mutlaka herkes denk geliyordur. E, işte İzmir'de av yapanlar genellikle biz burada bu balığı gösterdiğimiz zaman adam diyor ki bu lidaki.
Mutlaka. Yani ya ona göre şimdi illaki.
Ona göre lidaki.
Şimdi orada da illaki avlayan illaki var. Yok değil yani. Ya abi her bölgede bu sıkıntı illaki oluyor yani ama bir balığın limiti yani çupranın limiti bence yirmi santim idealdir abi. Çünkü balık haline ben çok giderim. Ee, ihaleye girmek için, karides almak için. Benim orada gördüğüm balığı çok kişi görse tamam mı? Herhalde intihar eder abi.
Evet.
Yani ben on beş santim dahi şöyle bak on beş on yedi santim dahi levrek satılıyor abi halde.
Peki
Kasa kasa. Hem de böyle ihaleye girdiğin zaman böyle beş on derken hop üç yüze gitti. Misal örnek vereyim yani.
gider. Genelde zaten restoran tarzı yerler bunları tüketiyor.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Bunu herkes söylüyor. Herkes de konuşuyor. Şimdi abi bakın biz buraya şimdi ava geldik. Misali var, örnek sayalım. Şu sargoz kaç santim abi? Yani ortalama yirmi dört santim abi. Şimdi acemi bir adam diyelim bizim geldiğimiz koya geldi. Örnek vereyim size misal. Yani şu sargozdan diyelim hadi bunun on santiminden kaç tane alabilir? Maksimum alacağı iki tane. Ama bununla deniz kurur mu? Kurumaz abi. Ama bizim bak geceleyin geldi herif önümüze bir ağ attı. Sabah geldi ağını topladı gitti.
Evet.
Acaba bu adam kaç numara iğne şey kullandı? Misine kullandı. Ağında acaba kaç göz kullandı? Santim göz kullandı. Bunu biliyoruz mu? Bilmiyoruz. Belki de ufak kullandı. Her türlü balığı aldı mesela. Örnek vereyim size yani. Yani bir kıyıcının verdiği zararı bir tane tekne emin olun var ya daha fazla veriyordur. Ben böyle düşünüyorum yani. Amatör balık yakalayan herkes tamam mı? Balığı tadacak. İlla ki de limitleri var tabii ki ama
O zaman herkesin yani bu limitleri, yasal limitleri bilmesi gerekiyor.
kesinlikle kesinlikle
Yasal limite uyacağız. Ama asıl bizim hedefimiz her zaman için ne olacak? Vicdani limit mi oluyor?
vicdani limit aynen. Vicdani limit.
Vicdani limitimiz olacak.
Mesela şimdi bu mesela sargoz on yedi santim olsaydı ya da on sekiz olsaydı ben bunu mesela geriye salardım mesela. Ha çoğuna göre on yedi santim sargoz çok iyi bir ebat olabilir ama bana göre ebat değil yani. Ben salardım mesela ama ben bunu şöyle elime şöyle aldığım zaman ben bunun yirmi santim üzeri olduğunu çok rahat bilebiliyorum yani. Yani o bakımdan
Son bir özel soru sorayım o zaman.
sor abi.
Şimdi e, sosyal medyada sürekli görüyoruz. Bazı insanlar var. Adamlar her gün gittiği zaman kova kova balık alıyor neredeyse.
Hı hı.
Bu nasıl oluyor? Veyahut da şöyle söyleyeyim sana, sen neden böyle bir e, program veyahut da video yapmıyorsun? Sadece balık aldığında niye video yapmıyorsun? Az olduğunda da video çekiyorsun.
Ya abi yani biz sonuçta e, ben dükkanı açarken de demişim ki yani herkese ben yani destek olarak gideceğim, ilerleyeceğim. Ve ben şu anda da o şekilde yapıyorum yani çok kişiye dükkana gelen her müşterime yani tabii ki hepsine birebir muhatap olmasam da çoğuna elimden geldiğince destek, yardım. Mesela benim telefonuma gece saat on ikide yazana bile ben cevap veriyorum yani. Saat birde yazana cevap veriyorum. Sabah saat beşte arayıp bana hava durumu sorana bile cevap veriyorum yani. Bu ya yok canım, insanlar arayabilir abi yani.
Yani arayıp sormayalım mı?
Ya sonuçta bir hizmet veriyorsam bunu bilmeyen de var, bileni de var.
Evet.
Çünkü adam şimdi kalkacak mesela diyelim benim dükkanım mesela havaalanının orada, adam ta Kepez'in üstünden beni arıyor mesela. Abi deniz durumu nasıl diyor. Şimdi ben bu adama bilgi vermezsem o adam ne yapacak? Kalkacak, gelecek, benden yem alacak, gidecek sahile, ama bir bakacak dalga öküz gibi.
Evet.
Akıntı hınç hınç. Ne yapacak bu adam? Dönecek geriye. Yaktığı mazota mı acıyayım? Ee, <laughs> benden aldığı yeme mi acıyayım? Ya da onun emeğine mi acıyayım yani?
Yani ticari olarak görmüyorsun sadece. Buradan bunu anlıyoruz.
Ya abi şimdi her şey para değil abi ya. Ben para benim için şurada. Oradan gelsin. Az çok beni Ramazan da bilir. Sen de tanırsın. Yani dört yıldan beri beni tanıyorsunuz ikiniz de. Benim için para önemli değil abi ya. Ben adam arıyor mesela bana. Diyorum ki bugün denize gitme. Niye abi diyor. Akıntı var abicim diyorum yani. Şimdi ben kanallara Windy programını attım mesela bakın. O altta ölü dalga bak. Orada şeyin ne var? Ben bir esnafım ya.
Evet.
Bana ne kardeşim? Kim ne yaparsa yapsın diyebilirim. Bana ne yani? Oo deniz süper derim. Seni balığa gönderirim. Ama gidersin denize. Atarsın şöyle kırk gram kurşunu. iki metre önünde balık alacağım diye hayal kurarsın.
Takımı da bırakır geliriz.
Bitti ha. <laughs> Aynen böyle takımı da böyle bırakır gelirler abi. Ama ben bunu yapmıyorum abi. Ben bunu yapmıyorum. Ben, mesela bana çok kişi kızıyor. Kızmayın abi bana. Ben Ben dürüst insanım abi. Benim oram buram oynamaz. Ben neyse o. Bitti. Tek kelime.
Bu arada bir dipnot geçeyim arkadaşlar. Şimdi e, iyi kötü beni tanıyanlarınız da olacaktır belki içinizde. E, Mustafa ile evet e, uzun bir süreden beri tanışırız. Merhabalığımız vardır. Ama e, yem alışverişi yapmışımdır. Kesinlikle yani Mustafa'yla bir ortaklığım vesairem bir şeyim yoktur. Sakın böyle bir algı olmasın. Bunun da altını çizerek özellikle <laughs> söylüyorum. İnsanları biliyorsunuz çünkü hani sen burada eğitici video veriyorsun ve benle beraber ava geldin. Ben de sana soru soruyorum. Tek amacımız bu.
Abi amacımız burada insanlara bir, bir nevi bir şey bilgi vermek yani. Bu kötü bir niyetli bir şey değil. İyi bir niyetli bir şey.
O zaman bilgi vermeye devam edeceğiz diyorsun.
Ha tabii ki illaki yani kötüye çekecekler çekecek olanlar illaki olacaktır yani. Olsun, boş ver. Ben onlara takılı kalmam reis. Konuşsunlar, boş ver.
Süper o zaman. Sıkıntı yok.
Ha dükkanımızın yeri belli. Haritaya B R S Av Dünyası yazdığınız zaman çıkar abi dükkanımın konumu. O bizi eleştirenler buyursun gelsin. Benim bir çayımı, kahvemi, yemeğimi de ısmarlayayım. Sıkıntı yok. Ne yemek istiyorsa. İsterse bir menü kendine bir liste yapsın gelsin. Ona her türlü biz destek de veririz. Sıkıntı yok yani.